Ben İYİ Partili Turhan Çömez'i alacağım yayına. Şimdi tabii bu yemeğe ilişkin de Turhan Çömez'in ne diyeceğini merak ediyorum. Ee, ama onun yanında Turhan Çömez'in bir iddiası daha var. O da bütün bu işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne açılan soruşturmalar vesaire hepsiyle de alakalı aslında, birbiriyle bağlantılı. Sedat Peker'le en son görüşen isimlerden Turhan Çömez. Bu iki konuyu özellikle e, sormak istiyorum. Turhan Hocam sağ olun, bu kadar işinizin gücünüzün arasında e, bağlandınız bize. Çok da vaktinizi de almak istemiyorum ama bu yemeğe ilişkin mi başlayalım? Siz de bildiğim kadarıyla hani İYİ Parti'nin kurmayı olan diğer arkadaşlarla da görüştünüz. Sanırım Meral Hanım'la da görüştünüz, değil mi? Nedir yansıyanlar?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki biz güçlü bir ekibiz ve sürekli diyalog halindeyiz arkadaşlarımızla. Diğer yetkililerle de temas halindeyiz. Sayın Genel Başkanımızla da bugün bir görüşmem oldu. Rutin zaten yaptığımız görüşmeler bunlar. Ben yurt dışında olsam da zaten bu temaslar devam ediyor. Siyasi analizler yapıyoruz zaman zaman. E, dün akşamki yemek aslında önemli bir yemekti. E, fakat toplumda bu kadar ciddi bir e, ilgi uyandırması benim açımdan daha da önemli. Yani e, beklentinin iki parti üzerinde yoğunlaşması önümüzdeki dönemin bana göre siyasal yol haritasına da işaret ediyordu. E, bu yemekle ilgili birçok spekülasyonlar yapıldı. Ben özetini sizinle paylaşayım. Bir kere altılı masada bir kırılma yok Nevşin Hanım. Asla böyle bir şey yok. E, Sayın Genel Başkanımız bu konuda son derece kararlı. Bu masa Türkiye'nin kaderini değiştirecek, Türk siyasetinin tarihini değiştirecek bir masa ve biz hepimiz sorumluluğunun farkındayız, biz buradayız, kimse bunun üzerinden bir spekülasyon yapmasın diyor. E, Açıktan da bunu kamuoyuyla da paylaştı, bizlerle de paylaşıyor. Dolayısıyla böyle bir kırılma bekleyenler bu hesap üzerinden yürümesinler. Birincisi bu. İkincisi, bu talep Sayın Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Daha önceden de zaten Ahlatlıbel'de bir görüşme yapılmıştı. Yine buna benzer bir görüşme. O bakımdan bunun da altını çizmenin önemli olduğunu vurguluyorum. Çok kapsamlı, detaylı analizleri yapmak yerine genel olarak şunu vurgulamak faydalı olabilir diye düşünüyorum. Son dönemde özellikle İmamoğlu'na yönelik yapılan bir yargı operasyonunun ardından yaşanmış bu ciddi mağduriyetle ilgili e, Sayın Akşener gerçekten önemli bir liderlik gösterdi. Ben yanındaydım o kararı aldığında. E, dava sürecinde bunun olumsuz sonuçlanabileceğini ve bu mağduriyete, bu haksızlığa dur demek gerektiğini söyledi ve İstanbul programını erken alarak yola çıktı. Dolayısıyla burada bir e, ciddi tavır sergiledi Sayın Akşener. Ancak bunun ardından e, çok önemli spek- spekülasyonlar da yapıldı. İktidar cephesinden geldi, medya e, camiasında önemli tartışmalar beraberinde geldi. Yine e, C H P'yi destekleyen e, kimi çevrelerden buna dair e, son derece tatsız analizler de yapıldı. Sanıyorum Sayın Kılıçdaroğlu bütün bunları ortadan kaldırmak, bu spekülasyonun önüne geçmek için e, bir anlamda bu görüşmeyi talep etti. Olumlu, anlamlı bir görüşme oldu, e, özetle bunu söyleyebilirim.
Eee, şey, olumlu bir görüşme oldu. Hani altılı masanın şeysiyle ilgili, yani insicamıyla, devamıyla ilgili iki, iki liderin bir araya gelmesi de önemli dediniz ya. Aslında burada da hani şeyi görüyoruz.
Evet.
Yani iki başat partinin, parti liderinin bir araya gelip konuşması önemli herhalde. Yani diğer partiler diyor ki biz küçük parti değiliz diyorlar ama hem görece daha yeni partiler, hani daha hiçbir seçime girmemiş e, partiler, Saadet Partisi hariç, e, o, işte oy oranlarının hani daha küçük olması e, değerlendiriliyor, kamuoyunda konuşuluyor. Onun için o bağlamda da benim ilgimi çekti yani Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener'in bir araya gelmiş olması.
Katılıyorum dediğinize, çok önemli. Bakın, altılı masanın rutin toplantıları dün akşamki yemek kadar zaman zaman heyecan uyandırmıyor. Dolayısıyla e, bu yapı içerisinde liderliği götürecek iki parti, e, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'dir. E, ve iki liderin e, atacağı adım, e, vereceği karar önümüzdeki dönemin e, belirleyicisi olacaktır. E, tabii ki diğer partiler e, altılı masanın ortak paydaşlarıdır. Birlikte karar veriliyor, e, ortak çalışmalar yapılıyor. Bunlar çok kıymetli ve bu birliktelik devam edecek. Ama şunu da inkar etmemek gerek. Yani bütün e, siyasi analistlerin buna katılacağını düşünüyorum ve ümit ediyorum. Partinin iki, daha doğrusu masanın iki lider partisi e, İYİ Parti ve C H P'dir.
Hmm. Ya aslında bu söylediğiniz önemli. Siyaseti yakından <laughs> takip edenler bunun altını çizmenin şeyini önemli olduğunu biliyorlar. Sizi çok sıkıştırmayacağım bu konuyla ilgili. Çünkü biliyorum Meral Hanım'la da konuştunuz. Bizimle paylaşabileceklerinizi paylaşıyorsunuz. Paylaşamayacaklarınız tabii ki sizin parti kurmayları arasında artık siyaset yapıcıları arasında değerlendireceğiniz, konuşacağınız şeylerdir. Burada ama benim de gördüğüm izleyicilerin de, hani muhalefet seçmeninin de, yani aman kardeşim bir şeyler yapın artık, kazanın, şu masayı falan da dağıtmayın. Ne yapıyorsanız, nasıl uzlaşıyorsanız, nasıl anlaşıyorsanız sağ, salim biçimde muhalefet seçmenini seçime götürün ve bu seçimi kazanın diye bir baskı var size benim gördüğüm, bize gelen yorumlarda öyle.
Çok yerinde bir baskı, çok önemli bir baskı ve olması gereken de bir baskı. Çünkü Nevşin Hanım, toplum yoruldu. yirmi yıldır hepimiz yorulduk, hepimiz bunaldık. Artık herkes bir nefes almak istiyor. Herkes bu tartışmalar sona ersin istiyor. Türkiye hem ekonomik olarak hem siyasal hem sosyal olarak huzurlu günlere taşınsın istiyor ve toplumun ben taleplerini çok saygın buluyorum, çok değerli buluyorum. Yeter artık bu dönem sona ersin, hepimiz gerekeni yapalım diyor toplum ve o sebeple zaten altılı masadan beklentiler yüksek olduğu için bu tartışmalar öne çıkıyor. Ben bunları çok saygın ve çok kıymetli talepler olarak değerlendiriyorum.
Sizin diğer dün akşam yaptığınız bir açıklama, Tele bire katıldınız değil mi yanılmıyorsam? Ve dediniz, Halk T V'deyiz, özür dilerim.
Halk T V'de.
Dediniz ki e, Sedat Peker'le konuştum. Elinde bazı belgeler var. E, bunları bazı çevrelere verdi ve seçim öncesi bunlar açıklanacak aşağı yukarı.
Nedir? Detayı nedir? Ne diyor? Ve nedir bu belgeler?
Ben açıkçası bir süre önce Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliği'ne giderek Sedat Peker'e uygulanan dijital tecritin kaldırılması e, talebimi ilettim. Bu kişisel bir talepti. Ancak benim bir e, kurumsal hüviyetim de var, İYİ Parti kimliğim de var. Dolayısıyla bunu partimden bağımsız olarak e, düşünmek doğru olmaz. E, öte yandan Sedat Peker'in şu ana kadar ifşa ettiği bilgilerin ve belgelerin çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani birçoğu e, Türkiye'de gündem oluşturdu, yalanlanmadı. Hiç kimse mahkemeye giderek bunlar iftiradır, yalandır, ben aklanmak istiyorum demedi. Hatta en son sarayın koridorlarına kadar uzanmış olan bu ifşaattan da iki tane istifa ya da görevden alınma geldi ki Erdoğan'ın en yakınındaki isimler de bunlar. Tüm bunlara baktığımızda e, Sedat Peker'in ifşalarının sadece bugün için değil, yarın için de çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Benim hissiyatım ve kanaatim, bendeki intiba e, şu ki Nevşin Hanım, şu ana kadar Peker'in açıkladığı e, bilgi ve belgeler buzdağının görünen kısmı. Yani arkasında çok daha önemli, çok daha vahim, Türkiye'nin istikbalini etkileyecek çok önemli şeyler var.
Mesela ne var mesela?
Ben bu talebi yaparken önce bunun altını çizeyim izninizle. E, şu eleştiri de gelebilir. Yani niye Sedat Peker'den e, böyle bir talep e, geliyor? Bakın ben bunu bir hukuk zemininde yaptım. Her şey bizim için e, hakkaniyetli bir yargı mekanizması, bağımsız bir yargı ve hukuk düzeninde. Sedat Peker kişisel olarak hangi hesabı vermesi gerekiyorsa vermeli. Yargı önünde vermeli ama taraflı bir yargı da değil. Yani siyasetin gölgesi ya da nüfuzu altındaki bir yargı da değil. Hakkaniyetli bir yargıda vereceği hesabı varsa versin. Zaten kendisi bunu söylüyor. Bana hesap soracaksanız sorun diyor. Ben gerekirse bugün dahi SEGBİS sistemiyle ya da gelecek olan savcılar marifetiyle Birleşik Arap Emirlikleri'nde de ifade vermeye hazırım diyor. Bu çok önemli bir şey. Ancak benim altını çizdiğim ya da anlatmaya çalıştığım bu bilgi ve belgeler eğer bir başka ülkede, gelişmiş bir ülkede ifşa edilecek olsa bu şahsiyet ya da şahsiyetler devlet tarafından koruma altına alınır. Tanık koruma programları ile muhafaza edilir ve bu bilgilerin üstüne gidilir. Toplumun arınması için birçok yanlışın, birçok hukuksuzluğun, birçok haksızlığın, devlet içerisine nüfuz etmiş kimi çetelerin, efendim e, yolsuzluk yapanların, hukuksuzluk yapanların e, en uç noktalarına kadar gidilebilecekse bu bilgiler, e bunlar Sedat Peker'den geliyor diye gözümüzü kapatamayız. Dolayısıyla burada hukuk çalıştırılsın ve Sedat Peker'in sahip olduğu bilgi ve belgeler toplumun gündemine gelsin ve yargı gereğini yapsın.
Size de gelen belge var mı Sedat Peker'den?
Hayır, ben böyle bir belge talep etmedim, etmem de doğru olmaz. Ben sadece bu sürecin olması gerektiğini, çalıştırılması gerektiğini savunuyorum ve bunun için zaten bir hakkaniyet ve hukuk nezdinde bu girişimi yaptım.
Peki şeyden ne dediler? Eee, Büyükelçilikten neden tici-, dijital tecrit uygulanıyormuş?
Tabii onların söyleyecek bir şey yok. Ben çünkü bu mektubu direkt El Nahyan'a yönelik olarak yazdım. Bu mektubu kendilerine iletecekler. Türkiye'den bir siyasi iradenin bu adımı atması onlar tarafından da önemli bulundu. Umuyorum buna cevap vereceklerdir. Ancak tabii bu sadece bizim kanalımızda yapılan bir çalışma ya da talep olmamalı. Ee, yine sizin aracılığınızla diğer partilere de ben bir çağrıda bulunayım. Ee, bunu bir kişisel mesele olarak görmemek lazım. Türkiye'nin arınması için ve birçok yanlışların üzerine gidilebilmesi için e, bu ifşaatın yapılması şart ve buna diğer siyasi partiler, özellikle Altılı Masa'nın diğer paydaşları da cesaretle, altını çizerek söylüyorum, cesaretle bu talebi onlar da tekrar etmeli.
Anladım. Eee, burada peki Sedat Peker'in elindeki bilgi belge, bu hep böyle dedikodu gibi konuşuluyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik belgeler mi? Ondan mı bu kadar şey?
Bunlarla ilgili bir analiz yapmam e, çok kolay değil, mümkün de değil. E, Ancak şunu söyleyebilirim, yani bendeki kanaat, e, bu şu ana kadar e, görünenin, görünen buzdağının e, görünen kısmı, e, çok daha vahim şeylerin olduğunu tahmin ediyorum. E, Zaten şunu da kendisi ifade etti, dün akşam da açıkladım. Olur da başıma bir şey gelir, öldürülürsem, canıma kastedilirse, ben bunların kamuoyu tarafından bilinmesini önemsiyorum ve iki bilinmeyen ülkeye, iki ayrı ülkeye bütün bu bilgi ve belgeleri gönderdim. Olur da öldürülürsem, hayatıma kastedilirse bunlar konuşulacak ve Türkiye bunları öğrenecek dedi kendisi.
Teşekkürler Turhan Bey. Var mı bek- başka eklemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. İyi yayınlar diliyorum. Yani hastane şartlarında çok hızlı bağlandım.
Biliyorum.
Kusura bakmayın. Hastane kıyafetlerimle çıktım ama bağışlayın.
Evet, biliyorum. Olsun. İyi yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığınız için.
Hoşça kalın.
Evet, e, Turhan Çömez gerçekten de tam aşağıda böyle hazır yayında bekliyor. Arada böyle hastaya gidip gelirken bağlandı falan, sağ olsun kırmıyor bizi. E, şey, iş günü içerisinde kendisini bekleyen hastaları da var.